Profesyonel çeviri hizmeti veren OSB Akademi Kocaeli Tercüme Bürosu istediğiniz dil çiftinde noter onaylı yeminli tercüme hizmeti veriyor. Alan uzmanlarından oluşan Kocaeli Yeminli Tercüman grubumuz yazılı ve sözlü tüm bireysel ve kurumsal taleplerinize destek veriyor. Belge tesliminden sonra çeviri ve sonrası onay aşamalarının tamamını sizin adınıza yaptırıyoruz. Noter onayı, apostil alma, konsolosluk onaylı tercüme, elçilik onayı, ticaret odalarının onayları ve dışişleri evrak tasdik süreçlerini sizin adınıza biz yapıyoruz. Diploma denklik yaptırmanız için gerekli diploma tercüme ve transkript çeviri işlemlerinizi akademik denklik kriterlerine göre tamamlıyoruz. Sonrasında isterseniz seyahat etmenize gerek kalmadan belgelerinizi vekaletle YÖK'e teslim ediyoruz. Vize başvuru sürecinizde dosyanız kapsamında ihtiyaç duyulan çeviri işlemlerinizi eksiksiz olarak tamamlıyoruz. Dosyanızı konsolosluk veya aracı kurum kontrol listelerine göre hazır hale getiriyoruz. Sorunsuz tercüme için OSB Akademi'yi arayın.